Devam ediyoruz Mustafa.
Edebiliriz, evet.
Sırada sekizinci sorumuz var. Değerli izleyenler, yüz bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Hangi bilgi yanlıştır? A. Her tam sayı bir rasyonel sayıdır. B. Her doğal sayı bir tam sayıdır. C. Her tam sayı bir doğal sayıdır. D. Her doğal sayı bir rasyonel sayıdır.
Şu an sürem yok.
Süre kısıtlaman yok.
Tamam. Ee, bir daha okuyayım. Şu an cevabı belirledim ama tekrar okuyacağım. Her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Evet. Ee, tam sayılar negatif ve pozitif olabilir. Sıfır da dahil. Ve tam sayılardır. Ee, rasyonellerdir. Ee, onun dışında her doğal sayı, doğal sayılarda sıfırdan başlıyor. Negatifler yok. Ve yine tam sayılardır kendileri. Ee, D şıkkı her doğal sayı e, bir rasyonel sayıdır. Doğal sayılar evet rasyonellerdir. Bir sıkıntı yok. Zaten tam sayılar da aynı şekilde rasyonel. Ama her tam sayı bir doğal sayı değildir. Çünkü doğal sayılar pozitif sayılar. E, tam sayılar negatifleri de kapsıyor. E,
Örnek verirsen
eksi iki mesela tam bir sayı ama doğal bir sayı değil.
doğal değildir diyor.
E, açıkçası lisede Y K S sınavına hazırlanırken bu tür sorular çok karşılaşıyorduk. E, buradan Gökmen hocama ve Ahmet hocama çok selamlarımı iletiyorum. E, zamanında bununla ilgili bir sorun da yaşamıştık kendileriyle. Yani tatlı bir münakaşa. Ee, kendileri haklı çıkmıştı.
Kim haklı çıktı?
Ben karıştırıyordum.
Şaşırdın mı?
<laughs> Yani ondan dolayı tekrar kontrol etmek istedim.
<laughs>
Çünkü doğal sayı, tam sayı, sıfır dahil oluyor, olmayabiliyor, karışıyor. Süresiz olması çok iyi oldu açıkçası. Yoksa biraz acele edecektim. Ee, C, her tam sayı bir doğal sayıdır. Bilgisi yanlış. C son kararım.
Tebrik ediyorum Mustafa.
Teşekkürler Kenan Bey.
Çok da güzel izah ettin diğer şıkları da. Ağzına sağlık, bilgine sağlık.
Rica ederim, ne demek.
Ama matematiği böyle bilip hocanla tartışacak kıvama gelmek de çok iddialı bir durum. Çok güzel.
Yani estağfurullah, çünkü çok e, aslında basit düzey. E, dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf konusu, hatta belki ortaokul konusu ama üniversiteye geçerken de soruyorlar ve çok karışabiliyor. E,
Kaç netin vardı üniversite sınavında?
e, T Y T'de, T, ilk basamakta öyle söyleyeyim, yüz yirmi soruda yüz on bir buçuk netim vardı. E, A Y T'de de seksen soru, ikinci basamakta seksen soruda yetmiş beş netim vardı.
Tebrik ederim.
Teşekkürler.